Bugün projemiz kapsamında Bandırma Müzesi'ni gezeceğiz.
E, bu müze Canik'te bulunuyor. Buraya e, otobüsle gelebilirsiniz. Tramvayla gel- gelmek isteyenler de belediye evleri durağında inip gelebilirler. Atatürk ve on sekiz silah arkadaşıyla beraber İstanbul'dan Samsun'a kalkan bu gemi, milli mücadelenin ateşini yakmış olup ulusun kurtuluşunda da önemli bir simge olmuştur.
Şimdi Gazi Müzesi'ne geldik. Buraya Cumhuriyet Meydanı tramvay durağında inebilir ve on dakikalık yürüyüş mesafesiyle gelebilirsiniz.
Burası Atatürk'ün Samsun'a geldiğinde ilk kaldığı otel. Burada Atatürk'ün kullandığı eşyalar bulunuyor. Burayı Atatürk'ün eşyaları için bir müze haline getirmişler. Kaldığı yatak ve çeşitli eşyaları burada görebilirsiniz.